Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfımızın Yunanistan, İspanya, Ukrayna'yla proje ortağı olduğumuz Herkes İçin Bir Top projesinde görme engellilerimizin futboluyla ilgili e, proje faaliyetleri e, genel olarak yapılacak. Bu proje faaliyetlerimizde görme engellilerin e, futbol sporunu yaparken e, futbol e, sporunda iki tane takım birbiriyle maç yapıyor. Her iki takımın da normal bizim bildiğimiz futbol karşılaşmaları gibi her iki takımın da kaleleri var. Kaleciler görüyor. Oyuncular görmüyor. Görme engelli. Ama bazı görme engelliler hafif ışığı görebiliyorlar. Bazıları az görüyor. Görme engelli raporu var ama e, hiç görmeyenler var, az görenler var. İşte e, birisi topu görür, az görür, öbürü sporcuya karşı üstünlük sağlar düşüncesiyle bütün sporcuları eşitlemek adına ne oluyor? Görme engelli de olsa herkesin gözüne bir defa göz bantı takılıyor. Eşitlenmiş oluyor. Görme engelli olsa da bir ışığı görebilir, bir hareketliliği görebilir, değil mi? Kendisine avantaj sağlamasın, eşit olsun. Bu koşullarda bu futbol maçı oynanıyor. Futbol maçı oynanırken görme engellilerin kullandığı top zilli top. Zil sesini duyuyorsun.
Sizin topu. Hı.
Şut çekiyorsun ya. O zaman görme engelli o topun nereden geldiğini, mesafe ve yön tayini yapabiliyor.
Hı.
Bir başka konu da futbol sahasının dışında yönlendiriciler var.
Hı.
Eşlikçi yönlendiriciler.
Hı.
Ee, buradan o görüyor. Onlar bağırıyor. Diyor ki mesela Ömer Faruk diyor, sen görme engelli sporcusun. Ömer Faruk sağda diyor e, Medine geliyor diyor. Medine senin rakibin. Topunu alacak.
Hı.
Sen diyor solda boşluk var, o tarafa doğru kaç diyor.
Hı.
O sesli komut veriyor sana. O sesli komutla seni yönlendiriyor. Bu şekilde oynanıyor. Diğer kuralları normal futboldaki kurallara uygun. Ancak şimdi bu bizim projemizin konusu. Projemizin konusu da niçin insanlar mesela spor yapıyorlar, değil mi? Spor hakkı diye bir hak var, spor hakkı. Mesela insan vücudu hareket için yaratılmış. Hareket. Hareket etmemiz gerekiyor. Sürekli hareket etmezsek, egzersizler yapmazsak o zaman kalp krizi geçiriyoruz. Değil mi? Yağlanıyoruz, kaslarımız ölüyor. Yani vücut bütünlüğümüzü sağlayamıyoruz. Onun için bu spor faaliyetlerinin insana faydası, bu sportif faaliyetlerin spor branşlarının oluşmasıyla bir kurala, kaideye bağlanması, bir spor hukukunun oluşması, değil mi?
Evet.
Bu bir haksa Bu hakkın kullanılması için devletin de e, spor hakkı kapsamında insanların e, gayet güzel herhangi bir e, adaletsizliğe uğramadan bu haktan e, nasıl yararlanacağına dair de bir hukuk, yasa çalışması yapılıyor. Yani bu şekilde bir spor hakkı var. Spor hakkı bir yandan kişilerin spor yapma hak ve özgürlüklerini, onların o özgürlüklere sahip olmalarını, öte yandan da kişilerin biraz önce söylediğim gibi devletten beden ve ruh sağlığını geliştirerek. Bakın mesela daha önceki toplantıda ne söyledik? Dedik ki kültürde inan, inanmak var. Mesela yine bizim inancımızda diyor ki insanın canı, bedeni ve ruhu Allah'ın emaneti. Ona iyi bakacaksın dedi. Değil mi? İyi bakmak ne demek? Sağlıklı beslenmek, yeterince uyumak, kaliteli uyumak ve spor yapmak. Spor yapmak. Yani o vücut bütünlüğünü koruyucu. Şimdi bu konuda spor hakkı konusunda anayasadan başlayarak yasalarda, yönetmeliklerde, yönergelerde bu hakların nasıl kullanılacağı hepsi yazılı. Spor yapmak mesela şart mı? Düzenli spor yapmak şart aslında.
Evet. Evet.
Spor yapacağız. Mesela denebilir ki ya ben bugün spor yaptım. Yarın şöyle güzel bir dinleneyim. Bir gün spor, bir gün dinlenme. Bu da doğru karşılanmıyor, doğru olunmuyor. Mesela sporu yaptıktan sonra aynı gün biraz da dinlenebiliriz. Yani sporun hiç olmadığı bir günü planlamak o çok doğru bir yaklaşım olmuyor. Yani spor her zaman bizim hayatımızda olacak.
Tabii.
Şimdi spor işte biraz önce söylediğim kalp krizini önlüyor. Ondan sonra kan basıncı, kan yavaş yavaş akıyor. Yavaş yavaş akan kan var, hızlı hızlı akan kan var. Hızlı hızlı akınca vücudumuz daha sağlıklı oluyor. Kanımızdaki kirliliği temizliyor, değil mi?
Evet.
Beynimize oksijen gitmesini sağlıyor, vücudumuza oksijen gitmesini sağlıyor. Dolayısıyla kanımızın hızlı akması daha faydalı oluyor bizim için. E peki nasıl olacak bu? İşte bu sporla oluyor. Sporla kanımız hızlı akıyor. Hızlı akınca hem beden sağlığımız, hem kan basıncımız, hem vücudumuzda iltihaplar falan varsa ondan sonra bunları ortadan kaldırıyor. İltihapları da gideriyor. Tabii kemik, kemik sağlığımızı geliştiriyor. Kemiklerimiz gelişiyor sporla. Yoksa kemiklerimiz çok narin kalıyor, gelişmiyor. Sporla gelişiyor. Ayrıca beyin, beyin mesela beynimizde de çok kas var. Mesela bu bunların e, gelişmesi e, de egzersize bağlı. Düzenli egzersiz yapmak beynin gelişmesi, Alzheimer, unutkanlık, unutkanlığın olmaması için enare, enare unutuyor. Unutkan insanın olmaması için sürekli spor yapması, egzersiz yapması. Bak Sevilay Hocam dedi ya, sürekli otağında yatıyor.
Olmaz yani, kendimize kötülük etmiş oluruz. Değil mi? E, hareket edeceğiz. Sürekli çalışacağız ve insan elden ayaktan düşene kadar, ben ne diyorum? Elden ayaktan düşene kadar çalışacağız. Benim arkadaşlarım bana diyorlar ya bırak çalışma diyorlar ya. E çalışmayayım ne yapayım ben abi? Çalışmazsam erkenden ölürüm diyorum. Değil mi?
Yani.
Çünkü insan kendisini tanıdığı zaman diyorum ki bu bunlar benim için geçersiz bu ifadeler. Elden ayaktan düşene kadar çalışacağım, üreteceğim. Hem kendim için hem insanlık için hem ülkemiz için faydalı olmaya çalışacağım. Şimdi beynin e, bir kas sistemi olduğunu e, düşünüp her gün o kası çalıştırmanın uzun yaşam sırrı olduğunu, e, biraz önce söylediğim gibi bunama unutkanlığı da önlediğini hiç unutmayacağız. İşin sırrı aslında sporda. Spor çok önemli. Yani sadece spor değil elbette ama spor gerçekten çok önemli. Şimdi bu sporda, spor hukukunda da genel olarak çeşitli kurallar var. Buna e, bir dahaki oturumda devam edelim. Bu oturumu burada kapatalım. Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfımızın Yunanistan, İspanya ve Ukrayna'dan ortaklarımızla birlikte hazırladığımız Herkes İçin Bir Top adlı görme engelli futboluna dönük projemiz kapsamında e, spor koçluğu, mentörlük eğitimi vermekteyiz. Burada bulunan e, engelli kardeşlerimiz e, görme engelli spor faaliyetini yapan e, sporculara kolaylaştırıcı e, gönüllü destekler sağlayacaklar. Onlara mentörlük yapacaklar, onlara spor koçluğu yapacaklar. Onlara bu eğitimden sonra e, futbol antrenörlüğü yapacaklar. Bu çerçevede e, öncelikle spor hakkından bahsettik önceki oturumumuzda. Şimdi bu spor hakkından bahsederken spor e, suçlarından da biraz bahsetmek istiyorum. Sporun mesela bir hukuku var, spor yapmanın kuralları var. Kurallara aykırı davranırsan elenirsin veya yenilirsin veya suç işlersen, suç işleyebilirsin. Mesela iki kişi yarışma yapıyor, boks maçı oynuyor. Boks maçında diyor ki ben sana diyor şöyle dokununca sen diyor yat, knockout ol diyor, ben kazanayım. E bu şike yapıyor değil mi? Bu gerçek bir sporcu değil bu.
Yani.
Bununla ilgili cezalar var. Veya futbolda kaleci diyor ki ben diyor tutmayacağım topu, gol yiyeceğim diyor. Karşı tarafa. Çünkü sen diyor o ona para vermiş oluyor, şike yapmış oluyor. Bütün bunları düzenleyen kurallar var. Bir de bir başka kural mesela bizim bu görme engelli e, sporuyla ilgili herkesle ilgili Herkes İçin Bir Top projemizde dijital oyunlaştırılmış bir yazılım yaptırdık. Dijital.
E şimdi bu bir spor yazılımı. Bu Google Play'de falan e, oyna, oynuyor. Sorulu cevaplı, anketli bir dijital yazılım. Şimdi bu e, bir de e-hukuk, e-spor hukuku var. Yani bir e, ceza hukuku var. Sporu düzenleyen bir mevzuat var. Bir de e, e spor hukuku var. Demek ki elektronik bilişim sistemlerini kullanarak böyle sportif yazılımlarla ilgili de onların hakları, değil mi, bir fikir ve sanat eseri gibi spor eserlerinin hakları ve burada da yine şike vesaire gibi şeyleri de gözeten e-spor hukuku da var. Özel hukuk var bir de. Özel spor hukuku. Mesela özel hukuk ne demek? Özel hukuk şu demek. Halk arasında diyorlar ki iki kişi arasına girilmez. İki kişinin arasına girilmek halt yemek demektir. Şimdi iki kişi anlaşmış. Özel anlaşma yapmış, sözleşmiş, anlaşmış. Bu bir özel hukuk oluyor. Bu özel hukuk kendi aralarında yaptıkları özel hukuka ilişkin anlaşma maddeleri içerisinde o iki kişinin arasındaki ihtilafa çözüm buluyoruz. Eğer özel hukuk yoksa genel hukuk. Burada konuştuğumuz genel hukuk içerisinde değerlendiriliyor. Değerlendirerek sorunu çözüyoruz. Özel hukuk her zaman öncelikli hukuktur. Bir ihtilaf, bir suç varsa ve o suça ilişkin özel hukuk varsa özel hukuk içerisinde o yargılamayı yapıyoruz. O yoksa genel hukuk. Şimdi sporla ilgili de özel hukuk var. Sporun özel hukuku var yani sporun çünkü kendine özgü kuralları var. Sporu genel hukuk içerisinde değerlendiremeyiz. O yüzden e, hem beden ve ruh sağlığımız hem de bu bir hak, doğuştan gelen bir hak. Hak bu, hak. Mesela ikinci bir hak da bu proje konumuza geçmeden önce bunları bilerek, yani bunu bir dipnot olarak söylüyorum. Oyun hakkı var. Spor sonuçta bir oyun, değil mi? Kuralları olan bir oyun. Siz bugün ne söylediniz? Bir folklor dans yaptınız. O da bir oyun. Zaten e, otantik halk oyunları da e, sporun e, rekreasyon bölümü içerisinde değerlendiriliyor. O da bir spor. Yani halk oyunları e, eğit- eğitmeni de aslında antrenör. Yani o da halk oyunlarını öğretiyor. Dolayısıyla oyun hakkı. Peki oyun hakkı ne demek? Oyun oynama hakkımız var.
Evet.
Mesela bir kişi üç yaşına gelmişse, üç yaşından önce de başlıyor ama üç yaşında bu hakkı kullanması lazım. Buna oyunu oynaması için gerekli ortamları sağlayacaksın. Oyun oynayacak hakkı var yani. Şimdi bu hak o kadar insan gelişiminde önemli ki Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin içinde yer alıyor bu.
Bu çok önemli yani. İnsan kendi kendine yürümez ki. Bu patates değil ki, soğan değil ki. Patates, soğan bile kendi kendine büyümüyor. Su veriyorsun değil mi? <laughs> Gübresini veriyorsun. Ama insan çok daha önemli. Şimdi oyun hakkı kullanıldığında ne oluyor? Spor hakkı kullanıldığında ne oluyordu? Kalp krizi geçirmiyorsun, kan hızlı akıyor, o, vücudumuza oksijen pompalıyor değil mi? Alzheimer olmuyoruz, vücut bütünlüğümüzü sağlıyoruz.
Evet.
Şimdi oyun hakkı kullanıldığı zaman da e, bir defa hayal güçlerimiz gelişiyor. Hayal, değil mi?
Bence de.
Hayal gücümüz gelişiyor.
Evet.
Yani birbirimize daha çok bağlanıyoruz.
Aynen.
Mesela bu sene e, şeyde e, Medine'de gözlemlediğimiz şey çok istikrarlı bir şekilde buradaki faaliyetleri takip ediyor. Anlıyor musun? Çünkü şimdi de söyledi, ne diyor? Hayal gücümüz gelişiyor. Evet diyor.
Evet.
Evet diyor bak. Severek geliyor. Bir insan bir işi severek yapıyorsa bu çok güzel bir olay. Şimdi farklı deneyimler yaşama fırsatı sunuyor oyunlar bize. Değil mi?
Evet.
Farklı deneyimler kazanıyoruz. Öyle bir imkan sunuyor bize. Aynı zamanda çocukların kendilerini keşfetme. Mesela ne diyoruz? Ben diyorum kendim için ben önce kendimi keşfetmeliyim. Kendi özelliklerimi bilmeliyim ki, değil mi?
Aynen. Evet.
Ona göre kendimi etkin ve verimli değerlendireyim. Kendimi tanımalıyım.
Bence de.
Şimdi çocukların da o yaşta kendilerini keşfetmelerine, e, yaratıcı olmalarına, sorun çözebilme kapasitelerinin, yeteneklerinin geliştirilmesine oyun oynamak yardımcı oluyor. Ya e tabii ki herkes bir de mesela bilinçli aileler çocuğum oyun oynasın diye pul veriyor. Kreşlere gönderiyor. Orada sosyalleşsin, orada oyunlar oynasın değil mi? Yani bu çok önemli. Bu nedenle çocukların oyun hakkı sağlıklı bir yetişkin olabilmeleri için temel, temel bir ihtiyaç. Şimdi bu oyunlarla ilgili de tabii kurallar var. Sporda olduğu gibi. Mesela diyor ki bir oyunda üç adım ileri, bir adım geri. <laughs> Değil mi?
Evet.
<laughs> Eller şöyle olur, böyle olur değil mi?
Evet.
Oyunda bu oyunların da kendine özgü kuralları var. Onlarla ilgili ihtilaflara ilişkin de hukuk var. Bak, hukuksuz hiçbir sorunumuzu çözemiyoruz. Hukuktan ayrılarak sorunlarımızı çözemiyoruz. Peki bu oturumu da burada kapatalım. Bir dahaki oturumda kaldığımız yerden devam edelim. Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfımızın İspanya, Yunanistan ve Ukrayna ile beraber geliştirdiğimiz ve Brüksel Avrupa Birliği delegasyonunca finanse edilen Herkes İçin Bir Top adlı görme engellilerin futbolunu konu alan projemiz kapsamında mentörlük, koçluk ve antrenörlük eğitimi vermekteyiz. Bundan önceki oturumlarımızda işin esası olan, işi harmanlayan spor hakkı, oyun hakkından bahsettik. Şimdi eğitim hakkına geldik. Eğitim hakkı ne demek? Eğitim hakkı doğuştan kazanılan bir haktır.
Evet, herkes okumalı.
Okumalıdır. Ama eğitim hakkı nasıl kullanılıyor? Neden eğitim hakkı var? Çünkü herkesin yetenekleri var, değil mi?
Evet.
İlgileri var, istekleri var. Bu yetenekleri, ilgileri ve istekleri doğrultusunda onun öğrenme ihtiyacı var, eğitilme ihtiyacı var. Adam resme yetenekliyse ona resim kursu vereceksin, eğiteceksin. Değil mi?
Evet.
Adam ameliyat etmeyi seviyorsa ona doktorluk eğitimi vereceksin. Ama adam ameliyattan ilgi duymuyorsa onun yeteneği ve ilgisi, isteklerine uygun olarak onun eğitilmesi, eğitim öğretim bu şekilde bu talebin karşılanarak eğitim öğretim haklarının tüm haklar için ayrı bir önemi ve rolü var. Bu hak sahip olunan diğer hakların bilinmesine, kullanılmasına ve geliştirilmesine, korunmasına anahtar rolü oynuyor. Bak ne oluyor? Şimdi spor hakkı var. Oyun hakkı var. Eğitim hakkı var. Eğitim hakkında okumayı öğreniyor. Okumayı öğrenince spor hakkında okuyor. Sporun kurallarını da öğreniyor. Yani eğitim kendisi öğrendiği gibi diğer haklara ilişkin e, kuralları da öğrenmesine, onları da bilmesine kapı aralıyor eğitim hakkı. Eğitim hakkı bak daha kapsayıcı. Değil mi? Çünkü eğitim hakkı sporu kapsıyor. Her şeyi kapsıyor. Hukuku kapsıyor, coğrafyayı kapsıyor, bütün konuları kapsıyor. Çünkü eğitim olmadan o kapılar açılmıyor bize. Yani bilemiyoruz. Dolayısıyla eğitim hakkı bunların hem bilinmesine hem geliştirilmesine bütün hakların hem de korunmasına anahtar rol oynuyor. Kapıyı açıyor. Kapıyı açan anahtar eğitim hakkı. Demek ki böyle kimse eğitim ve öğrenim hakkından, kanun var. Birleşmiş Milletler'de de var. Kimse diyor eğitim ve öğrenim hakkından mahrum, yoksun bırakılamaz. Eğitim ve öğretim devletin e, başta gelen, en başta gelen ödevlerinden biridir. En önemli ödevdir aslında. Eğitim, öğretim bizim ülkemizde Atatürk ilkeleri doğrultusunda çağdaş, bilimsel e, bir eğitim esasına dayanıyor.
Devletin gözetim ve denetimi. Eğitimde özel okullar da var, devletin okulları da var. Bütün özel de olsa, devlet de olsa hepsi devletin gözetiminde ve denetiminde yapılan faaliyetlerdir. Bu esaslara aykırı, devletin koyduğu esaslara aykırı eğitim ve öğretim yerleri açılamıyor. Demek ki e, öğrenmenin de mesela bir yaşı var. Öğrenmenin hani bir yaşı yok. Beşikten mezara kadar öğrenirsin. Ama e, mesela e, öğrenmenin bu e, işte sıfır otuz yaş aralığındaki öğrenme, etkili öğrenme yüzdesi, e, hızı daha fazla oluyor. Ne bahsettik? Mesela sporda kan akışımızı hızlandırıyor dedik, değil mi? Eğitim de o yaş grubunda, belli yaş grubunda öğrenmeyi hızlandırıyor. Öğrenmeyi hızlandırıyor. Böyle etkileri var. Bütün bunları gözetiyoruz. Aynı spor hakkında, aynı oyun hakkında olduğu gibi bunun da kuralları var. Değil mi? Birisinin mesela biz şimdi ne yaptık? Doktora tezi hazırladık. Birinin hazırladığı tezi bunu ben hazırladım diye yazamayız. Bu suç oluyor işte. İntihal oluyor akademik dille. O yüzden bunun da eğitimi de düzenleyen hukuk kuralları var. Eğitim hukuku var. Değil mi? Her şey bak hukuk, hukuksuz da olmuyor, eğitimsiz de olmuyor, değil mi?
Aynen.
Hukuktan ayrılarak, adaletten ayrılarak sorunlarımızı çözemiyoruz. Evet, bu şekilde bu e, mentörlük, spor koçluğu e, ve antrenörlük eğitimini e, bugün e, kapatıyoruz.